Şimdi başka bir soruna geçelim. O da şöyle bir projemiz olsun diyeyim. Bu birinci sınıfta Beyza Durgun'un bir çalışması. Şimdi bunun üçüncü boyutu şöyle. Rhino'dan getirdiği bir kabuk var şu şekilde. Tamam mı? Bu kabuk şuralarında böyle duvarlar var. Duvarlar çizmiş ki üzerinde işte kapı çizebilsin vesaire. Burada bu şekilde olabilsin. Ama planda bakın nasıl gözüküyor? Bunlar buraya geçmiş, bunlar buraya geçmiş. Bir şeyler olmuş yani bu, buralarda. O yüzden bunu bir üç boyutunu açıyoruz. İlk önce üç boyuttaki duvar yükseklerini bir halledelim. Nasıl halledeceğiz onu? Daha önce de öğrendiğimiz Solid Element Operations'tan. Peki hangi operations'ı yapacağız burada? Şunu şöyle kaplayayım. Solid Element Operations'ı açıyorum. İlk önce ne, nelere eksilteceğim ben? Duvarları keseceğim, değil mi? Duvarlarımı seçiyorum. Şu duvarı, bu duvarı, bu duvarı, şu duvarı, şu duvarı ve bu duvarı seçiyorum. Duvarlarım bunlar. Bunu ben target olarak seçiyorum. Şu kabuğum ise, hepsini seçiyorum, bunu bırakıyorum. Bu kabuğum ise operator'ım. Peki buradan ne seçeceğim? Subtraction with upward extrusion, yani üstüyle birlikte çıkart. Seçiyorum ve execute diyorum. Bakın ne oldu? Gayet güzel oldu. İstediğimiz gibi. Değil mi? Tamam, duvarları ayarladık. Bunun böyle kesitine mesitine şusuna busuna gelirsek ne olur? Bir bakalım hemen. Ee, C kesiti nasıl bir şeymiş bakalım. Şimdi ne oldu? Ee, bu C section'ında gayet güzel her şey gözüktü. Değil mi? Hiç öyle duvar mı var şu bu falan filan yok burada. Çok güzel. Duvarlar çıkmadı, çıkmıyor. Ama ben plana geri döndüğümde şöyle planı geri açıyorum. Şimdi ne görüyorum? Bu arada Archicad'iniz böyle çok kasıyorsa ben şu anda hem Sakai'da yayın yapıyorum hem ekran kaydı yapıyorum falan. Şunu bir disable diyorum. Bu background refresh'i disable edebilirsiniz. Ama planı geri döndüğümde bakın ne görüyorum burada? Bu duvarlar buradan çıkmış, bir garip bir şeyler olmuş duvarlara. Tam istediğim gibi göremiyorum. Bunu nasıl ben düzgün planını elde edebilirim? Daha önce de bahsettiğim gibi iki D line, line'lara dönüştürmek. Peki üç boyuttan bu veriyi nasıl alabilirim? Şu şekilde. Öncelikle şu e, tefriş layer'ını bir kapatayım. Kontrol L diyorum. Interior and Furniture layer'ını bir kapatıyorum.
Şu da interior e, furniture layer'ında böyle bir custom bir e, masa yapılmış. Onu da buraya atıyorum. Peki, çok güzel. Tamam. Ee, ha bu arada şu kabuğum da benim interior furniture layer'ındaymış. Onu hemen oradan çıkartmam lazım. Şunu alıyorum. Bu kabuğu alıyorum. Mesela burada yeni bir katman yaratıyorum. Yıldız koyuyorum ki bu listenin en yüksek, yüksek yukarısında çıksın. Kabuk diyorum. Okey. Ee, daha sonra bunu kabuk layer'ına atıyorum ve e, interior furniture layer'ını kapatıyorum. Çok güzel. Benim istediğim bu. Peki bundan ben nasıl alacağım şeyi, planı, plan görüntüsünü? Üç boyutum şöyle bir şey. Buna şimdi benim bir üç D cutting plane yapmam lazım, uygulamam lazım. Onun için şuradan şu üç D Visualization'ı açıyorum. Şu sekmemi. Şöyle dursun kenarda. Buradan bakın, şurada üç D cut, e, cutaway Create Custom Plane diyorum. Şu düz bir noktaya basıyorum ve şöyle yukarıdan çekiyorum. Bu ne kadar yüksekten geçiyordu? yüz yirmiden falandı, değil mi? yüz yirmi, yüz on. yüz yirmiden geçirdim. Finalize diyorum. Şu anda bu görüntü benim planım. Olması gereken planım bu arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl plana dönüştürürüm? Yine üç boyutumu açıyorum. Buradan e, perspektifte olmuyorum arkadaşlar. Çünkü plan bir perspektif değildir. Plan perspektif çizmeyi belki daha sonra grafik iletişim dersinde görürüz ama şu anda ben sadece ve sadece bildiğimiz plan çizmek istiyorum. O yüzden paralel projection kesinlikle olması lazım. Şuna tıklıyorum. Plana geliyorum ve OK diyorum. Ve bu görüntüyü elde ediyorum. Bu işte benim planımın olması gerektiği gibi. Peki ben bunu nasıl çizgilere ve şeylere, fillere vesaire dönüştürebilirim? Yine hemen bunun ayarlarına geliyorum. Şu üç boyutlu ayarlarına geliyorum ve bunu şu şekilde Vectoral Engine'e getiriyorum. Hatta belki de White Model ve Vectoral Engine'e getiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Ne oluyor bunu yaparsam? OK diyorum. Şu çıkıyor. Tamam mı? Bakalım başka nelerimiz varmış. Ee, elimizde. Pardon, o değil. Şu. Şöyle yapsak ne, ne çıkar? Gayet güzel. Bizim de istediğimiz bu zaten. Tamam mı? Şunlar falan, buralar hep istediğimiz gibi.
Daha sonra bunu ben File, Save As, Vectoral Engine'deyken desktop'a e, iki D L archicad iki D Lines olarak kaydediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Save. Edges and Polygons olacağız. Poligonlar framed olacak. Ee, tamam öyle olsun. Okey. Şimdi şu şeyi bir açalım. Bunu save etsin mi? Etsin hadi. Tata. Şimdi buradan istediğiniz gibi bunu, bu artık bir, bakın bu bir fill. Bunlar çizgi. Bunlar istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz artık bunu. Tamam mı arkadaşlar? İstediğiniz gibi. E, mesela ben şu, şuradaki bütün kırmızı çizgileri sileceğim diyelim. Ne yapabilirim? Nasıl silebilirim bu kırmızı çizgileri? Veya şu fillleri. Diyorum ki bu Find and Select'ten bütün buradaki e, add diyorum. Mesela floor plan section'da bütün e, pen'i kaç olan? sekiz olan her şeyi seç diyorum. Tamam mı? Sil diyorum sonra. Hop gitti. Mesh'lerden kurtuldum. Daha sonra istersen mesela burayı da silebilirim. Bunu başka bir şey yapabilirim. Başka bir e, fill yapabilirim. Burada artık ne yapmak istiyorsam bilmiyorum. Yani ben burada saçma sapan bir şey seçtim ama istediğim gibi artık bunu sanki AutoCAD gibi veya iki boyutlu bir çizim gibi müdahale edebilirim. Az önce mesela benim burada şeylerim vardı, değil mi? Tefrişlerim vardı. Nasıl yapacağım? O dosyayı tekrar buradan açalım. Open diyeyim. Bu projeydi. Burada Options'ta Launch a new instance of archicad dersem bu, bu dosyayı kapatıp onu açmaya çalışmaz. Yeni bir archicad dosyası açar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, buradan neyi çekecektik? Şeyleri. Ee, furniture'ları. Şu furniture layer'ını bir açıyorum. Ama burada sadece furniture'ı seçmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Find and select diyorum. Neyi seçeceğim ben buradan? Ee, object. Hangi layer'da? Ee, layer Hangi layer'da? Interior and Furniture layer'ında. Seç her şeyi diyorum. Seçtim. Copy diyorum. Diğer şeye geliyorum. Paste diyorum. Sh- e, show and unlock related layers. Tamam. Orijinal location'ına hop geldi. Tamam. Yani çok kompleks geometrilerde tabii bunun üstüne istediğinizde yapabilirsiniz. Mesela ben şuraların böyle dolu gözükmesini istiyorum. Ee, diyelim ki şunu aldım, seçtim. Bu da böyle background olsun, bayağı koyu koyu. Şu şekilde bunun hepsini şöyle yapabiliyorum. Gördünüz mü? Belki şurada bir şey kaldı. Şunu şöyle yapsam olur. Belki bunu da istersem şöyle de yapabilirim. Daha temiz olsun diye. Gibi gibi artık bu yani iki boyutlu bir şey. Bayağı e, istediğiniz gibi kalem, kağıt gibi işte burada fille, line'la vesaire işleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kompleks geometriyi bir çok düzgün bir şekilde planını elde ettik. Evet.